Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün benim için çok önemli bir gün. Çünkü elli bin olduk. Öncelikle gerçekten beni destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız benim canım ailem. Bu arada ilk videolarımda elli bin olunca bir şey yapacağıma dair söz vermişim ama ne yapacağımı hatırlayamadım. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. Sözümüzü tutalım. Darısı yüz bine deyip bugünkü izleyeceğimiz videoya geçelim. Bugün TikTok'taki en aptal, en avanak insanlara bakacağız.
Oh.
Evet, bunu yapacağız. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz hızlı bir şekilde videoya geçelim. Dakika bir gol bir ya gerçekten. Bir sakatlık çıkaracaksın, uzaklaş oradan derken harbi sakatlık çıkarman çok hoş ya. Yuvarlan ya sen oradan, oradan yuvarlanmayı hak ettin sen. Bir düş de gülelim ya. Aa, ölmüş balığını klozete atıyor. Hmm. Üzerine sifon çekecek. Ne? Aslında ölmemiş mi? Oha, sadece numara yapıyormuş balık. Ama artık öldü ya. Of, ne ya. Bu videoya aptal insan diyemem. Bu videodaki aptal olan tek şey balıktı, evet. Niye ölmüş taklidi yapıyorsun manyak? Bir yerlere sıkışan insanların videolarına bayılıyorum gerçekten. Bu çocuk da artık ne kadar sıkıldıysa ayağını emniyet kemerine dola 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 böyle oldu. Bunu nasıl çıkarabilirsin? Bunu çıkarmanın tek yolu emniyet kemerini kesmek ya. Of, of. Bu abimiz makarna pişerken uyuyakalmış ve makarnanın son durumu... Bu kafa fazla size ya gerçekten. Bitki çayı demliyorsunuz. Evet. Kapağını kapattınız ve bitki çayını...
Hmm.
Abi unuttuğum bir şey var. Süzgecin altına bardağı koymak. Bu arkadaş TikTok'ta gördüğü bir şey yapabileceğini düşünmüş ve sonuç ortada. iPhone on bir mi? Siz ya çok zenginsiniz ya da çok aptalsınız. Bence ikincisi. Bu kadın yürüyen merdivenlerde yürümeye devam etti ve tüm çabasının yanlış yönde harcadığının farkında değildi. Bu ablaya çok da aptal diyemem çünkü ben buna eğlencesini yapıyorum. Hoşuma gidiyor. <laughs> Ya da ben de aptalım yani. <laughs> Abi arkada meyve suyu mu içiyorsun? Pipetle bir şeyler içiyorsun. İçemiyorsun. Abi acaba pipetin ucunu ağzına götürmeye ne dersin? <laughs> Ne? Pipeti çıkardı doğrudan içmeye başladı ya. Akıl paçadan akıyor ya. Buradaki insanlar pizza sipariş etmiş ve gelen şey Ramazan pidesi mi bu ya? <laughs> Nasıl olur böyle bir şey? Ama dilimlemeyi unutmamışlar. Bence en önemli nokta buydu. Eski sevgilinin sana doğum gününde aldığı beş bin dolarlık Chanel çantanı gömdün mü?
Oo. Oo, bu nedir? Bir tane akıllımız dondurulmuş paketli tavuğu paketinden çıkarmayıp, hiçbir şekilde paketinden çıkarmaya üşenmeyip öylece fırına atmış ve sonuç ortada. Aptallıkta son nokta. Evet. Abla kapıyı bisiklet kilidiyle kilitlemeye çalışıyor. Diyor ki eğer böyle koyarsan bak kilitlenir. Evet. Bayağı kilitlendi ya gerçekten. Evet. Abi diyor ki ama insanların kapıdan girmesini engellemek için yapıyorsun. Şu an kilitli değil bu. Abla diyor ki ne demek istiyorsun? Nasıl yapacağım o zaman? Şaka mısın ya? Gerçekten şaka mısın? Bak eğer onu çapraz bir şekilde bağlayabilirsen kapıyı kilitlemiş olursun. Şimdi de anahtarlar sıkıştı, anahtarları çıkaramıyorum diyor. Of. <laughs> Yukarı çekerek çıkarabilirsin mesela, değil mi? Yemin ederim dünyanın en sabırlı adamı herhalde ya arkadaki abi. Hadi kilitle artık. Sonunda evet. Ha, bak bak. Bak çıkmıyormuş değil mi? Kilitlenmiş kapı. Tebrikler. Bu insanlar işte senin ömründen ömrünü sömürebileceğin insanlar. Allah bu videoyu beğenen hiç kimsenin başına böyle insanlar göndermesin ya. Amin. Benim zavallı çocuğum diye. Ama çocuğun kafasına maviye mi boyadın ya? Aa, gıda boyası mı o? <laughs> Çocuk şirinlere dönmüş ya. Of. Ne? <laughs> Bu bazen benim yapmak istediğim bir şey. Ama bu değildi. Yemek mi yapıyor? <gasps> Sıvı yağ yerine deterjan mı koydun? Korkunç. Ha, pinyata. Benim doğum günü. Evet abla poz ver. Ver. Ver bak. <gasps> Instagram'da böyle efektler var biliyorsunuz. iki bin yirmi ikide ne iş yapacağım diyor. Evet abla yeni çıkacak bakalım. Vay, kendi işini kur çıktı. Niye şaşırdım peki? Ve bir insanın kendi işinin olması o kadar mükemmel bir şey ki sen manyaksın herhalde. Oy pankek, pankek mi çevireceğiz? Allah başarılı. İkinciyi de yaptık. Kesin üçüncüde bir şey... O U dönüş için direksiyonu çevirdiğinde diyor. Ama arabanın içinde U dönüşü için bir buton mu var? Gerçekten böyle bir buton var mı? Yoksa o buton arabanın başka bir şeyine mi yapmaya neden oluyor? Umarım bu videodaki aptal olan kişi ben değilimdir. Sağlıklı beslenmek çok kolay adlı bir video. Patatesin arasına marul koyup yemek. Kolanın arasına marul koyup yemek. <laughs> Bence de çok kolay sağlıklı beslenmek. Karınç şöleni ya.
Araştırmalara göre Covid on dokuz pandemisinde doğan çocukların I Q'sunun düşük olduğu ortaya çıkmış. Ve çözümünü göbeğin üzerine maske koyarak mı bulduk? Yoksa bu dikkat çekmek adına yapılan bir şey miydi? Umarım burada da aptal olan kişi ben değilimdir. Yine dolandırıldım, kapı yanlış tarafa doğru açılıyor diyor. Abi bu nasıl bir araba? Oha. <laughs> Ne?
Sanırım burada aptal olan biziz ya.
Bence arabaların kapıları böyle açılmalı. Böyle daha kolay. Baksana anında ayağını dışarı atabiliyorsun. Mükemmel bir şey. Evet. Bu terslikte bir iş var sanırım ya. Çocuğum yanlış taraftasın. Seni suçlamıyorum. Belki arka tarafta ne olduğunu merak etmişsindir. Başım fena dertte. Hadi bakalım. Basket. Evet. Basket. Aptallar en sondan bilet almak yerine en baştaki sıraya bilet mi almışlar? <laughs> Ay aşırı korkunç. Filmin sonunda boyun fıtığı garantili ya. <laughs> Çok kötü. Gerçekten filmi böyle izlediğinize inanamıyorum şu an. Sinemanın full çekmediğini varsayarsak illa boş koltuklar vardır yani, gidip oturabilirdiniz. Gerçekten buna ihtiyaç var mıydı ya? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün TikTok'taki en aptal, en avanak insanların videolarına baktık. Beynim çok zorlandı gerçekten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.